Arkadaşlar,
Merhaba arkadaşlar.
keçilerimizi bir otlatmaya götürüyoruz. Onlarla bir dolaşalım dedik. Hem de size bir video, köyle ilgili görüntüler alalım buradan.
Gel, gel.
Bak geldi.
Gel. Gel, gel.
Öğrendik artık.
Gel, gel. Onları ben sana keseceğim sonra. Gel sen gel. Aferin benim kızıma. Tamam. Tamam, korkma, korkma, korkma. Kolay gelsin.
Köyde kışlık odunları yapmaya başladılar artık. Havalar soğumaya başladı.
Tamam, tamam, tamam.
İşte devam et Rüştü. Geçen de bahsettiğimiz gibi mali müşavirlik işini yaptım, geldim eve ve keçileri otlatmaya götürüyoruz.
<laughs>
Yani isteyen gerçekten yaşayacak yani bu hayat. Hani zorlukları var mı? Var. Ama işte işten gelince de bunlar da bir huzur aslında. Yani gözünüzde büyütürseniz ya bunlar çok zor işler derseniz gözünüzde büyür. Ama keyifli işler mi? Keyifli işler. İstanbul'da A V M'ye giderdik zaman geçirmek için. E, köyde de A V M olmadığı için keçilerle vakit geçiriyoruz.
Keçilerle mi geçeceğim bu işler böyle?
Bu kadar basit.
Bence güzel. Benim benim kızıma. Bunlar tok ha, ben sana söyleyeyim.
Abi karınları neden şiş? Bir aylık hamile.
Tamam.
İkisi de. Büyük ihtimal ondandır.
Tamam, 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 tamam. Köpek dışarı çıkmadığı için daha ürküyor.
Yok, dışarı çıktılar ya, gezdiler. Bayağı gezdiler.
Biliyor musun?
Köpek seslerden biraz şey yapıyorlar bunlar. Tedirgin oluyorlar seslerden.
Burası ne Numan?
Burası zeytinyağı fabrikası.
Zeytinyağı fabrikası değil mi?
Evet. İnsanlar gördüğünüz gibi zeytinleri getirmeye başladılar.
Evet.
Zeytinler toplanmaya başladı çünkü. Ve burada da işlenip zeytinyağı haline geliyor. Gel bakalım gel.
Köyümüzde şarap fabrikası, şarap fabrikamız da var bir tane. Zeytinyağı fabrikamız var.
Tamam oğlum, tamam. Tamam. Kızma, tamam.
İlerleyen zamanlarda zeytinyağı fabrikasına, şarap fabrikasına gidip orada da videolar çekeriz. Nasıl zeytinyağı çıkartılıyor, nasıl şarap yapılıyor.
Evet, her yerin bir şeyi var. Bak burası da komple üzüm işte.
Üzüm bahçesi. Üzümlerin toplanma zamanı bitti. Şimdi zeytine geçti köylüler.
Ama bence bunlar ikisi de e, tutmuş yani, hamile bunlar.
Ben de öyle düşünüyorum Yılmaz abi.
Yani tutmuş tutmuş maşallah.
Bir ay önce çünkü
Tutmuş bunlar.
erkek keçi geldi. Bir ay önce tekimiz geldi.
Yani.
Olursa, Allah izin verirse Mart, Nisan aylarında.
Şimdi bu Yılmaz, şimdi bunlar tek mi doğuracak, çift mi? Nasıl olacak?
Genelde bunlar çift doğuruyor Yılmaz abi.
Çift oluyor değil mi?
Kendi ırklarında çift doğuruyor ama işte ölüm de olabiliyor. Mesela biz çiftliği aldığımızda tek yavrusu zilliydi. İki yavrusu yok, tek bir yavrusu var. Diğer yavrusu doğumda ölmüş yani.
Ee, doğarken ölmüş.
Aynen, doğururken ölmüş. Bakalım, bekliyoruz biz de. Gel kızım, gel, gel. Genelde sese çok tedirgin oluyorlar. Ses olunca çok tedirgin oluyor.
<laughs> Güzelliğe bak. <laughs>
Gel kızım. Gel kızım, gel.
Güzel.
Bak tedirgin. Abla sahipli köpek, sahipli. Doğru doğru, yok öyle tavukları var, sıkıntı yok. Yok yok, sıkıntı yok abla. Doğrudur doğrudur. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Evet.
Evet abla.
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gel kızım, gel kızım, gel.
Ne oldu? Burada istediğiniz gibi takılabilirsiniz. Köylerdeki en büyük sıkıntı da hani hayvanların otlanabileceği yerler kalmadı artık. Yani meraları bitirdiler artık. O bakımdan çok hayvancılık zorlaştı aslında. İnsanlar yemlere yöneldi. Allah sonumuzu hayretsin yani hayvancılıkla uğraşanların genelde ağırlıklı olan insanlar zor durumdalar.
Bunlar iyi spor yaptırıyor adama ya.
Bunlar çok güzel vakit geçirtiyor.
Allah iyi spor yaptırıyor.
Spor, gezi, görsel şölen, her şey var. Arkadaşlar keçilerimize ot topluyoruz. Onlar da orada otlanıyor. Yağmurlar yağsa daha güzel otlar çıkacak da şu anda yağmur yağmadığı için yine otlarımız gördüğünüz gibi arkadaşlar yerden yemiyorlar, elimizden yiyorlar.
O yine güzel ot var ya Numan. Güzel yani. Çok güzel ot var yani.
Güzel güzel. Taze taze ot. Allah mis gibi kokuyor. Ayıp olmasa biz de yiyeceğiz ama <laughs> ayıp. <laughs>
Bunlar da yiyorlar Numan.
Vallahi.
Şunlar da yiyorlar.
Gerçekten keçilerin şöyle bir özelliği var. Keçiler hiçbir zaman zararlı bir otu yemiyor. Yani insan sağlığına veya kendi sağlığına zararlı olan hiçbir şey yemiyor. Köylerde şöyle derler. Keçinin yediği her ot insan da yiyebilir. Bu bilgiyi öğrenmiştim daha önce birisinden.
Fotoğraflar yapışmaya başladı.
Evet. Gerçekten şu anda ekranın karşısında olan insanlar ot toplamak bir seans gibi aslında, böyle bir huzur veriyor.
Ee, bu da işte köyde yaşamın güzelliği işte.
Bütün sıkıntıyı, derdi şu andaki topladığın otlarla atabiliyorsun. Arkadaşlar da geliyor böyle yiyorlar. Bak.
Al kızım al. Ye kızım al. Zilli. Sen niye yemiyorsun kız? Annen ye hep. Al sütlü. Al kızım, al kızım, al kızım. Sen süt veriyorsun, sen süt veriyorsun sen. Otlanın kızlar, otlanın. Hem siz otlanın hem de biz de.
Kaç gün gidecek bu otlar şimdi?
Bunlar normalde üç çuval, dört çuvalı üç dört gün gidiyor Yılmaz abi.
İyi, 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 güzel ya.
Şimdi hamile oldukları için daha çok iştahları açık şu anda.
Daha çok yerler. Yerler.
Arpa ezmesi de katkı yapıyorum. Arpa ezmesi de veriyorum onlara. Yeşillik de veriyorum. Daha sağlıklı bu süreci atlatsınlar.
Ya normalde aç olan hayvan bu şu yeşilliği gördüğü zaman yer.
Abi keçi kısmında biraz da nazlı biliyor musun? Nazlı yani bunlar. Koyun gibi değil yani. Koyunu ser önüne istediği kadar yer.
Tabii koyun burada şimdi kafasını kaldırmazdı.
Ama keçi, heh, keçi nazlı hayvan. Beğeniyor, beğenmiyor. Hem inatçı <laughs> hem nazlı. Mis gibi ot. Niye elimden yiyor? Nazlı adam. Eğilip de yemeye şey yapıyorlar.
Tamam kızım, tamam korkma.
Bak herhalde alındı lafımıza eğilerek yiyor.
Ee, evet.
Görüyor musun?
Seçiyor. Hiçbir şey yapmadı zaten. Yap.
Biliyoruz.
Biz biz bir, bir de oduna gelelim buraya.
Çalışıyoruz. Çabalıyoruz. Odun da olacak aynen.
Oduna gelelim.
Odun da olmamız lazım.
Odun toplayalım. Yani bahçede yemek yapıyoruz. Nasıl yapacağız?
Evet, odun şart.
Odunlarımız.
Köyde odun en büyük nimet.
Yani.
Köyde odun çok büyük nimet. Ekmekten su gibi yani. Kışın inanılmaz aranıyor. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Çeşme var ileride. Suyumuzu içeriz orada. Sonra geri dönüş yolumuza geçeriz.
Nefes nefese kaldım. Ay.
Yılmaz abi hamsın da.
Vallahi. Hayır, temiz hava çarptı.
<laughs> Evet, çam ağaçlarının altında tertemiz hava.
Abi temiz hava baksana ya, muhteşem.
Bu su içiliyor mu ama?
İçiliyor.
İçiliyor değil mi?
Bu dağdan geliyor abi bu su.
Ama bu sudan içelim ya.
Buradan aynen buradan suyu alıp evde kullanabiliyorsun.
Ha.
Köyün en güzel yanı da o zaten. Dağdan gelen su istediğin gibi.
Peki bizim ee,
Çeşmeden gelen de su.
çiftliğe gelen su aynı su mu?
Yok, buradaki su değil.
Bu değil değil mi?
Çeşmeden orada gelen su normal belediyenin kendi suyu. Aynen.
Belediyenin anladım. Bu dağ, dağdan gelen su.
Ama burada dağdan gelen su. Bir sesi geliyor, bir şey daha var. Hayvan daha var herhalde bunların.
He?
Hayvanlar daha var.
Evet, orada zil sesi var. Köpekler mi?
Merhaba.
Merhaba.
Isırır mı?
Yok yok, hiçbir zaman bir şey yok.
İşte.
Köpeklere karşı zarar da yok. Gel.
Merhabalar.
Merhaba. Ay maşallah maşallah şunlara bak ya.
Ne kadar güzel bunlar.
Gel kız gel.
Ha, öbürleri korktu gitti. Küçük iki tane av köpeği var da.
Ha, yok, onlarda bir sıkıntı olmaz. Onlara büyük ihtimal şey yaplar. İçecek misiniz su? Gelin bakalım. Gel kızım gel. Gel sütlü.
Hadi içkiler su var mı?
Anam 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 anam.
İstanbul'dan mı siz geliyorsunuz?
Bak Kuşadası'ndayız ya. Bu arada İstanbul'dayız da.
Kuşadası'ndasınız.
Kuşadası'nda neredeyiz?
Gel. Gel.
İçecek misiniz?
Yaklaş.
Gel.
Gel, gel, gel.
İçmeyecek misiniz? Hadi.
İstanbul'dan gelme yani.
İstanbul'dan biz de gelmeyiz de.
Neresi lan?
Biz Ayıbeyköy, Eyüp tarafından.
Ben Beykoz'dayım.
Beykoz'lusunuz. Siz de güzel orman tarafından gelmişsiniz aslında.
Onun için ormana geldik zaten.
Aynen, <laughs> aynen. Aynen.
Kuşadası'nda ne iş yapıyoruz?
Emekli bir şey yaptım yok.
Ha, emekliyiz. Ben de Kaptan House'da çalışıyorum Kuşadası'nda da.
Burada. Burada.
Kaptan? House.
Burada mı?
Kaptan usta mısın sen?
Burada oturuyorum ben.
Evet.
Ne çok
Gökçealan'da oturuyorum.
Ha güzel.
güzel.
Gökçealan aşağıda köyde oturuyoruz.
Bazen uğruyoruz oralara.
Bunlar benim.
Kaptan House'da ama tabii
Bunlara bakıyorum.
Ne güzel ya.
pandemiden dolayı kapalı şu anda.
Aynen.
Evet şimdi kapalı.
Hep benim çocukluğum da böyle köpeklerle, koyun,
O yüzden biz de
Aynen.
hep böyle geçtiği için.
İşte biz de İstanbul'dan kaçarak bunu gerçekleştirdik. Bir hayali gerçekleştirdik. Bir yıl oldu tam buraya geleli bizim de.
Oy oy oy. Çok güzel olmuş.
Keçilerimiz, tavuklarımız.
Oh ne güzel.
Bak.
Vallahi var ya iyi yapmışsınız biliyor musun?
Vallahi.
en güzel.
Biz emekliliği bekleyemedik, öyle söyleyeyim size aslında.
Ha iyi yapmışsınız daha
Biz
Benim bir tane sınıf arkadaşım Almanya'dan buraya yürüdü.
iyi.
Belki gazetelere falan çıktı, gördünüz.
Alo.
gördüm, doğrudur.
Köye yerleşti. Ne saçını kesmiş, ne tıraş olmuş. Her şeysi doğal.
Oy oy oy.
Wow.
Doğa, her şey.
Nasıl seviniyor ya?
Tavukları et yemez. Bütün hayvan atı bile var.
Doğrudur. Doğrudur, inanırım.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Tabii ki like'ı da unutmayalım. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.